And Bolt.
Selamlar arkadaşlar, yeni Paladins videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde de tanklardan Ruckus'ı oynuyoruz. Yine <laughs> birazcık şeye benzetmesi yapacağım ama LoL'deki Rumble'a benziyor. Ufak bir arkadaş şu yeşil sokuk. Kullandığı giysiyle beraber tank olarak. Ellerinde iki tane mitralyözü var, kalkanı var, kendine özel hızlı hareket etmesi, bu roket atarları ve ultisi de devasa bir silah topluluğu çıkarıp etrafa saldırıyor. Evet, şu an çok dengeliyiz. Seçmeyen adam bile olsa full herkes bütün klaslarda aldı, güzel.
Thanks for doing everything, Bolt.
Bir şifacımız, iki suikastçımız, bir hasarcımız ve bir tankımız var. Tank benim zaten. Hadi bakalım, karşıda Rakas var, Grover var, Lian var, Mew var ve Inara var. Karşıda iki tank, bir cancı, bir hasarcı, bir suikastçı var. İki tank olmaları biraz zor öldürecekleri anlamına gelir. Bizde ise iki suikastçı var. Suikastçıların işi karşıdaki hasarcıyı ve karşıdaki suikastçıyı öldürmek, bir de cancıyı. Onların görevi o. Yoksa ben tek tank olarak zaten beni ortada mahvederler. Rakas şu an bende 3. seviye. Genelde bütün karakterlerin zaten ana kartları açık oluyor.
Time to destroy our enemy.
Ondan sonra 2'de açılıyor ve 8'de açılıyor öyle öyle.
I'll be impressed if you know which direction to go first.
Hakkı jeneratörü ve roket yağmurumuz var. Roket yağmuru füze patlamalarının etkisini, alanını %66 arttırıyormuş. Hasar arttırmıyor. Ben o yüzden daha çok tanka yönelik ve hayatta kalmaya yönelik olduğu için akı jeneratörünü kullanacağım. 1000 arttırıyor. Ve kendime özel yine bir sayfa yapmıştım. Onu yine göstereceğim size. En uygun bence Rakas olan şey bu.
What's up? Break a leg.
Savunma yönelik. Siz değiştirebilirsiniz. Füze rampasının bekleme süresini 2.8 neredeyse 3 saniye azaltıyor.
Prepare for battle.
Vericinin yani kalkanın bekleme süresini 4 saniye azaltıyor. Verici aktifken can yenilemesi yapıyor. Yani destek yoksa kendi götümüzü kurtarırız. Vericinin şeyini 1'de tuttum. 1 saniye uzun tutuyor. Zaten 3,5 saniye aktif kalıyor. Eğer patlatılmazsa 4,5 saniye çıkarıyor ve canımızı 450 artırıyor. En uygun sayfa bu yani gösterebileceğim. Hemen şuradan özelliklerimizi alalım.
5, 4,
Şu arkadaş
Choice me.
3, 2,
konuşuyor. Şunu bir susturalım.
Can't stay here.
1. And so it begins.
Kardeşim çeneni kapat. En uygun sayfa o yani, destesi o. Oynanışı da böyle iki bölümde Rakas'la takılacağız. Ben saldırıyorum. Kalkanımı açtım. Ablacığım ölür müsün?
Is an honorable death.
Double kill.
Çok güzel, iki çektik. Ah be. Çok güzel.
Not yet.
Hadi be, ölmedi. Lan içeri karı girmiş lan.
Killing spree. Double kill.
Önüne gelen de bana halleniyor kardeşim. Ben ne yaptım size ya? Sakin ol lan.
Rampage.
Tamamdır. Hemen bu ulti atalım. Day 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 day.
Hadi be. Ultiyle alamadım hepsini. Yalnız ölmek üzereyim derken tam bir saniye, hatta yarım saniye kala gerçekleştiremedik şeyi. Kötü oldu yani. Üzüldüm. Karşı Ruckus da ultisini açtı. Bizimkileri darmadağın etti. Ama bizdeki güya destek şu önünden giden Corvus denen beyinsiz can vermiyor yani. Ben ne yapabilirim ki yani? Böyle bir vaziyette. 4 kişinin arasına dalıyorum yani. Şuna baksana. Tecavüze uğradım ya resmen. Sen cancısın birader, cancısın biliyorsun değil mi? Senin işin can vermek, geri zekalı. Ruckus ölür müsün ya? Bir ölsen rahat edeceğiz. Amına koyayım. Kendi bacağımızdan kendimiz asılacağız belli ya. Ben can çalma ve can emme itemlerini alayım da. Daha doğrusu yeteneklerini. Bizimkiler cins ya. Varsa baksan en çok kill'i ben almışımdır. Tankım oğlum ben ya. Kara delik gibi bir şey açtı bizim kazma. Felç olduk amına koyayım. Oradan bir ulti geldi. Bunlar gene tepeden dalacaklar. Aynen. Hadi ablacım hadi. Seni mi bekleyeceğiz sabaha kadar?
Is an honorable death.
Bir ulti açalım. Lan kimse yok mu? Amına koyayım, yılın başı bu ulti açtım. Kimse gelmedi lan. Fuck ya. Şu Grover'dan bir kurtulalım. Şimdi şu arkadaşlar. Kardeşim iki Ruckus dünyaya fazla, sen eksil. Biri indi lan tepeden. Lan ablacım bir hareket etme artık lan. Mivi öldürmek lazım. Öbürü tırt zaten. Güzel. Bizim Mivi aldı onu. Onu da aldık. Benim mermi bitmek üzere birader. Şu Grover'ı bir gebertelim. Öldüm amına koyayım ya. Bizimkiler var ya tam bir kazma boyu ya. Bizdeki Helci acaba bana can bastı mı? Çok merak ediyorum. Lan kardeşim. Tamam önde götürüyoruz da yani. Yaptığın işe sokalım ya.
Killing spree. Double kill.
Is an honorable death.
Üstüne üstüne varacağım ya, yeter ya. Ha, ulti açtı. Karşı Ruckus çekilin.
Ben yine arada kaldım. Uzaklaş buradan. Güzel. Beyler bir yardım edeceğiniz mi artık? Adam rokete kafa atmasa ölmeyecekti amına. Nereye gittin lan kaşar? Tamam, bu da güzel. Tepeden düştü biri. Güzel, o da öldü. Reloadlar reis. Tamam, bu da güzel. Karşı Ruckus geldi. Bir ulti açalım. Tamam, güzel.
It appears you need some.
Hadi hadi, öldü öldü öldü. Hadi lan hadi. Çok güzel. Herif iner inmez geberdi. Güzel. Güzel, iyi hayatta kaldık ama iyi uzun sürdü günü lan. Şuna bak. Tankım güya 70k hasar vermişim. 21 3 30 oynamışım. Ne yapıyorsunuz beyler ya? Size hızlıca şuradan gösterebilirsem oyunu bulur büyük ihtimalle de. Dediğim gibi en uygun kabiliyet bu ya.
And Bo.
Ruckus'ı kullanabilecek. Çünkü tank olarak zaten iyi kötü bir hasar veriyor kendisi. Ama Ruckus'a çıkabileceğiniz en adam akıllı kart destesi bu yani. Ne oldu hemşerim? Bağlanmayan mı oldu maça?
Onslaught.
Yarım saatte buldum. Bir Ruckus daha yapalım.
Choose your champion.
Hasar ve tankımız alındı. Bir hasar daha alındı.
Customize your champion.
Oğlum bak. Suikastçı da alındı. Allah aşkına bir cancı alın.
Man, I'm great.
And thanks for doing everything.
Az sıçtık ya. Of. Zaten tek kalıyordum önde. Bir de cancı almadılar ya. 3 hasar aldılar. Abi 3 hasar ne yapacaksınız amına koyayım ya. <sighs> Neyse. Bizdeki Tyra 46 ustalık seviyesindeymiş. Tyra oynamış yani. Zaten çerçevesi, skin'i falan var. Victor ve Androxus birer seviye. Lian da 8. seviye ama bu yılki
There's a battle to be won.
And what are you going to do then?
savaş biletindeki şeyi almış. Ya roket yağmurunu denemek istiyordum da sadece patlama açısını genişletiyor yani. Tamam eyvallah da. Şimdi istesem de akı jeneratörünü bırakamam ama en ideali yine bu ya. Şu zaten çok gereksiz de. Şimdi tek tank kaldım. Ortada ben kalacağım mecburen. Yani bilmiyorum. Şununla başlayalım bir de.
Could always use more stickers.
The battle is about to begin.
No. I will defend to your death my right to my opinion.
Hadi bakalım.
5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin.
Hadi bakalım. Yürüyün beyler. Ben direkt aşağı inmek istemiyorum. Beni hacamat ederler ya.
Appears you need some help.
Takımın da tek tankı benim amına koyayım. Ne yapacağım ki şimdi yani? Lan Moji siktir git lan.
First blood.
Abi Mako var ya. Ah mermim bitti, sıçtık. Vallahi Mako abi salar mısın kanki? Mako abi siktir git.
Enemy double kill. Killing spree.
Güzel.
Target eliminated.
Amına kodumun takımı. Sonra sövdü mü sövdü oluyor. Lan gelsenize oğlum. Davetiye mi bekliyorsunuz anlamadım ki. Bana orada 4 kişi saldırıyor. Kalkan kalkan nereye kadar lan? Eritirler tabi. Arkada bakılıyorlar ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. İdiot sürüsü yemin ediyorum ya.
Excellent work, friend.
Ya sen de bir defol git amına koyacağım şimdi ha. Barik misin ne boksun. Adamlarda cancı var olmasa. Hadi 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 hadi. Ulti açacağım ya direkt. Yaktım amına koyayım oraları da.
Honor is for all those involved.
Hadi hadi hadi. Bu pozisyonu, bu konumu korumamız lazım. Yavşak bomba attı ya.
Thrusters firing.
Lan ananı sal beni. Öldüm amına koyayım, yine öldüm ya.
Rampage.
Oğlum Bari'yi öldürseniz amına koyayım, içeride Barik var lan. Canım götümde ya, birazcık can yenileyeceğim kendiliğimden. Savaşa gözükmeyeyim de. Yenile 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 yenile. Tamam bu kadar yeter.
It appears you need
Beyler yardım etmeniz lazım. Bak 1 milyon hasar yiyorum. Yandan hasara bakmaktan anam ağladı. Al amına koyayım. Suya düşüyordum neredeyse ya. Lan şerefsiz, ben saklandım. Sen beni nasıl buldun amına? Kaçamadım da amına koyayım. Götü kaldıramadı ki karakter. Ya o kadar vurkaççısınız. Hiç mi öldüremiyorsunuz ya? Bilmiyorum. Yine sanki bütün killer bana geliyormuş. Bütün hasar benden çıkıyormuş gibime geliyor ama şu Bari'yi bir öldürebilir miyiz Allah aşkına? Bir öldürebilir miyiz şu arkadaşı?
Please do something with sustain.
Ulti at ulti. Ha? Gelme lan Moji. Bir rele. Bir ulti atacağım yine.
Killing spree. Triple kill.
Ben çıkılıyorum buradan.
That's 5 in a row.
Sus lan. Ulti atıyordu o yavşak. Hay amına. Geri çekiliyorum. Canı az olanı gebertin. Gebertin Grover'ı. Ay başlayacağım. Taretine de şeyine de ben. Öldür ha. Buna kodumun Androxus'u neredeydin sabah beri? Hadi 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 ilerle ilerle ilerle. Ulan ne zorladılar insanı be. Öldürün şunu, öldürün öldürün. Ulan bombaların içinde kaldı değil mi? Geri zekalı, bombaların içinde durursan ölürsün tabii. Yok mu lan kimse, boşa mı attım amına koyayım? Tamam güzel, geberdi. Bitti lan oyun zaten. Tam da ulti geldi daha. Elim 2'de 1 E'ye gitti ama. Neyse güzel. Başta yarrak gibi oynasalar da sonradan güzel açıldılar. Aferin. Aferin aferin. <sighs> Neyse bu bizim ikinci oyundu aynen. Deste dizimini de zaten gösterdim. Ufak bir kez daha göstereyim. 53K yine ben hasar vermişim. 13 kill ben almışım. Neredeyse en çok kill'i yine ben alıyormuşum. Ne biçim oyun oynuyoruz anlamadım ki ya. Hızlıca şuradan Ruckus'la 5 olmuş, güzel. Bunlar böyle zaten. Özellikleri biliyorsunuz. Bu şey açılacak. Akı jeneratörüyle roket arasında seçim yaparsınız. Öbürü o kadar güzel değil. Bence en uygun şey bu. 4 bundan, 4 bundan, 3 bundan, 1 bu, 1 bu, 1 bu. Öyle öyle gidiyor. Şimdi
Kıyma istiyorsun.
yemin ediyorum. Şimdi şunu çıkart. Şu bekçi yerine şunu alabilirsiniz. Yeniden doldurma hızıyla alakalı. Ama tabii sonuçta 200 mermiyi de eskiden o R manyaklığı yapmazsanız 200 mermi sonunda zaten 2 saniye gibi bir sürede reloadluyor. Bence bekçinin süresini arttırmak daha iyi. Ya o da olmadı. Çünkü bu 3,5 saniye zaten aktif olarak duruyor ama görüyorsunuz PvP'lerde zaten direkt kırıyorlar. 2000 can da olsa bir de 1000 ekstradan olsa da kırıyorlar. Onun yerine daha başka şeyler koyabilirsiniz ama ben bunu kullanıyorum. Evet, dizilim böyleydi. Oynanışı da böyleydi Ruckus'ın. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada noktalayalım. Yandan çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilir ve buradan da kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.